Kurum kategorisi bu Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'nün sahibi İslam Araştırmaları Merkezi. İslam dünyasında hazırlanan ilk ve en kapsamlı ansiklopedi olması ve Türkiye'de ilim dünyasına sunduğu başarılı çalışmalar sebebiyle Türkiye Diyanet Vakfı İslam Araştırma Merkezi bu ödüle layık görüldü. Şimdi müsaadelerinizle İSAM için hazırladığımız videoyu izleyelim.
Bağlar başında bir mekan. Zamanın durduğu bu yerde dış dünyada olup bitenlere pek de aldırış edilmiyor. Kapısından adım atıldığında ilim irfan dilinin konuşulduğu bir aleme geçiliyor. Türkiye Diyanet Vakfı İslam Araştırmaları Merkezi, İSAM, İslam araştırmaları alanında araştırmacıların yetişmesine katkıda bulunmak, kütüphane ve dokümantasyon imkanları sağlamak amacıyla 1988 yılında kurulur.
İslam Araştırmaları Merkezi Türkiye Diyanet Vakfı'na bağlı bir kuruluştur. İSAM'ın, İslam Araştırma Merkezi'nin faaliyetlerini biz üç ana grupta belirleyebiliriz, toplayabiliriz. Birincisi araştırma bölümü, ikincisi kütüphane ve dokümantasyon bölümü, üçüncüsü ise İslam Ansiklopedisi. Tabi İSAM'ın asıl en önemli faaliyeti İslam Ansiklopedisi olduğu için öteden beri İslam derken İslam Ansiklopedisi akla geliyor.
İSAM, İslam tarihi, kültürü ve medeniyetinin doğru ve bilimsel tarzda öğrenilmesine, tanıtılmasına yönelik bilimsel araştırma projelerini destekler. 5 kişilik yönetim kurulu tarafından idare edilen İSAM'da ansiklopedi çalışmalarını düzenlemek üzere İslam Ansiklopedisi İnceleme Kurulu ve ilim heyetleri de görev yapar. İSAM, bugüne kadar 100'ü aşkın araştırmacıyı akademik hayata kazandırdı. Halen 100'e yakın araştırmacı adayına da destek vermeye devam ediyor.
İSAM öteden beri de duyuyoruz. Araştırmacıların cenneti olarak okuyucular arasında bahsediliyor. İSAM Kütüphanesi bir aile ocağına dönmüş durumda.
Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi. Ansiklopedi, İslami ilimlerle İslam kültür ve medeniyetine ait kavramları, sahalarında eser vermiş ilim ve sanat erbabını, geçmiş İslam devletleri ve yöneticilerini, önemli tarihi olayları, dini ve sosyal hayatta etkili olan akımları, tarihi, ilmi ve kültürel müesseseleri, önemli yerleşim merkezlerini, diğer dinleri, İslam dini, kültürü ve medeniyetiyle ilgisi bulunan şahsiyetleri madde dizinine dahil etmiş durumda.
44 ciltte tamamlanan ansiklopedide bir kısmı yurt dışından olmak üzere konusunda uzman 2000'i aşkın yazarın maddesi bulunuyor.
İslam Ansiklopedisi milletimizin bilgi ve hikmet mirasını ve modern zamanlardaki bilgi birikimini dünyaya takdim eden çok önemli bir eser olmuştur. Aslında İslam Ansiklopedisi sadece bir eser değil, bir medeniyet projesidir. Zira merhum Cemil Meriç der ki, ansiklopediler medeniyetlerin amel defterleridir. Bu ansiklopedi İslam medeniyetinin amel defteri olarak bütün dünyaya takdim edilen çok önemli bir eser olmuştur. En büyük gayemiz bir an önce bu büyük eseri bütün bilinen dünya dillerine çevirerek insanlığın hizmetine sunmak olacaktır.
Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer hanımefendi, şimdi yüksek müsaadelerinizle İslam Araştırmaları Merkezi adına Profesör Doktor İbrahim Kafi Dönmez'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer hanımefendi, değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler. Bendeniz önceki ödül sahiplerinden farklı olarak bir kurum adına burada bulunuyorum. Esasen bu ödül konusu yapmak İslam Araştırmaları Merkezi Başkanı Profesör Raşit Küçük Bey'e münasip idi. Fakat kendisi bir operasyon geçirdiği için şu anda burada bulunamıyor. Ama aramızda İslam Araştırmaları Merkezi'nin bağlı olduğu Türkiye Diyanet Vakfı'nın başkanı, Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Mehmet Görmez Bey var. Yine bu merkezin ve ansiklopedinin temelinden bugüne kadar başat rol oynamış eski Diyanet İşleri Başkanımız Tayyar Altıkulaç Hocam, yine eski Diyanet İşleri Başkanımız Ali Bardakoğlu Bey, bundan önceki İslam Başkanımız Mehmet Akif Bey, İslam Ansiklopedisi'nin o dünyaca ünlü kütüphanesinin kuruluşunda bugüne kadar gergef gergef örerek emek veren Profesör İsmail Erünsal Bey ve az önce ekranda gördüğümüz ilk günden son gününe kadar çok büyük emeği olan Profesör Ahmet Özel Bey var. Yine İslam Başkan Yardımcımız Doçent Suat Mertoğlu Bey var.
Ben şahsen burada konuşma yapacağımı bilmiyordum. Herhalde bu değerli heyetten bir kişi konuşur diye düşünüyordum. Ama teveccüh gösterip bu vazifeyi bana vermişler. İzninizle değerli Cumhurbaşkanım, çok kısa bilgi sunmak isterim. Bu eserin arkasında gerçekten çok güçlü bir inanç, irade ve büyük bir samimiyet yatıyor. Oradaki çalışmanın yıllar yılı şahidi olduğum için düşünürüm ki hep bunun keşke bir belgeseli yapılsa. Yani orada kurulan çalışma düzeni ve samimiyet ortamı gerçekten yakından bilenler tarafından hep müşahede edilir. Tabii bu eserin çok önemli bir yönü, az önce belirtildiği gibi İslam dünyasında bir benzerinin yapılamamış olmasıdır. Böyle bir kapsamlı İslam ansiklopedisini İslam dünyasında henüz başaran olmadı. Bu geçtiğimiz asrın, 20. asrın başlarında Batılıların hazırladığı İslam Ansiklopedisi 30, belki 31 yıl gibi bir sürede 5 cilt 6000 madde olarak hazırlandı. İkinci edisyonu 48 yıl gibi bir sürede 11 cilt halinde 10.000 maddeye çıkarılarak hazırlandı. Ve çok ilginç bir şey, bu ansiklopediyi dünyada ilk defa tercüme eden yine Türkiye oldu. Ama 47 sene gibi bir zaman aldı. 15 cildi. Şu anda ödüle layık görülen eser ise 25 yılda tamamı telif olmak üzere 17.000 maddeden oluşuyor. Dolayısıyla bu eserin arkasındaki ilmi birikim, emek hakikaten takdire şayan. Ben burada sözümü uzatmamak için toplumumuzda çok büyük bir güven duygusu oluşturan Türkiye Diyanet Vakfı'nı, bu kurumu ve onun desteklediği İSAM'ı, İslam Ansiklopedisini maddi manevi olarak destekleyen, katkısı olan herkesi şükranla anmak istiyorum. Tabii ebediyet alemine intikal eden çok kişiler var, çok emek sahipleri var. Onları rahmetle anıyorum. Ve İslam Ansiklopedisinden ibaret olmayan hizmetlerini İSAM'ın uzun uzun anlatmam doğru olmaz. Ama oradaki o ihtisas kütüphanesinin ülkemize ve tüm dünyaya ne kadar büyük hizmetler yaptığını araştırmacılar yakından görüyorlar. Milyonlarla ifade edilen şer'iye sicilleri, 30 bin ilahiyat makaleleri, veri tabanı ve benzeri birçok veri tabanını toplumun hizmetine sunan bir kurum olarak bu özelliklerini dikkatlerinizi arz etmek istiyorum.
Tabii ki bu eserin ve bu merkezin ödüle layık görülmesi hususunda programın başında zikredilen heyete ve saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunmak bir görevimiz. Kurumumuz adına ben bu şükranları sunuyorum ama benim teşekkürüm kesinlikle cılız kalacaktır. Ama ben eminim ki bu takdir ve tercih bilim dünyasında ve maşeri vicdanda çok büyük bir yankı bulacak ve asıl şükran bu olacaktır. Saygılarımı sunuyorum.
2014 yılı Kültür ve Sanat Büyük Ödüllerine kurumlar arasından İslam Ansiklopedisini yayınlayan İslam Araştırmaları Merkezi'ni layık gördük. Uzun yılların çalışmasıyla 17 bin maddelik devasa bu ansiklopedi gerçekten milletimizin bir iftihar vesilesi. Ve İslam Ansiklopedisi sadece Türkiye'nin değil, İslam coğrafyasının da en kapsamlı eseri oldu. İslam Ansiklopedisini bir tarih birikiminden ziyade istikbale yönelik bir medeniyet tasavvuru olarak gördüğümü burada tekrar vurgulamak isterim. Evet, bu eser geçmişi ve geçmişin birikimini bize sunmakla kalmıyor, bize geleceğin yolunu aydınlatıyor. Bu noktada emeği geçen tüm hocalarımıza özellikle şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. İlmiyle katkı verenlere, müsahihlere, mücellitlere, mürettiplere, alın teri döken herkese şükranlarımı sunuyorum. İSAM'ı özellikle de Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Diyanet Vakfı'nı tekrar tekrar tebrik ediyorum. İslam Ansiklopedisi'nin dijital ortamda da yayınlanmış olmasını son derece önemli buluyorum. Alfabe değişikliği yapmış bir ülkenin akabinde bunun tedbirlerini de alması ve mevcut birikimini Latin alfabesine aktarıp basma konusunda özel bir gayret göster gerekirdi. Matbu kitaplarda yapamadığımız bu gerekliliği şimdi sanal ortamda adeta bir seferberlik bilinci içinde yapmamız gerektiğini düşünüyor ve ilgili bütün kurumları bu alanda olağanüstü gayret göstermeye davet ediyorum. Ve İslam Ansiklopedisi aynı zamanda tabii Türkçe ile kalmayacak. Birçok dilde yayınlanacağı için inanıyorum ki tüm dünyanın özenle, dikkatle takip edeceği ve adeta kendileri için bir başucu ansiklopedi haline getireceği bir eser olacaktır. Sözlerime burada noktayı koyarken bir kez daha ödül tevdi edilecek üstadlarımızı tebrik ediyor. Her birine saygılarımı sunuyorum. Katıldığınız için sizlere de teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şimdi hemen başlıyor muyuz? Hemen başlıyoruz.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Zatı devletlerini bir süre daha sahnede misafir edeceğiz. Çünkü ödül törenimiz başlıyor. Kıymetli konuklar, Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülünü almak üzere sinema alanında ödüle layık görülen Sayın Hülya Koçyiğit'i sahneye davet ediyorum. Buyurunuz Sayın Koçyiğit.
Sayın seyirciler, 2014 yılı Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri törenini ekranlarınıza getiriyoruz.
Evet, Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülünü almak üzere tarih alanında ödüle layık görülen Profesör Doktor Sayın Engin Deniz Akarlı'yı sahneye davet ediyoruz.
Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülünü almak üzere edebiyat alanında ödüle layık görülen isim Sayın Alev Alatlı'yı sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz.
Evet, Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü almak üzere müzik alanında ödüle layık görülen Sayın Niyazi Sayın'ı sahneye davet ediyoruz.
Kurum kategorisinde ödüle layık görülen Türkiye Diyanet Vakfı İslam Araştırmaları Merkezi adına Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülünü almak üzere Profesör Doktor Sayın İbrahim Kafi Dönmez'i sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz efendim.
Ve saygıdeğer hanımefendinin fotoğraf karesinde yer almak üzere teşriflerini arz ederim.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, törenin bu bölümünü burada noktalıyoruz. Sizleri ödül verilenler onuruna düzenlenen resepsiyon için resepsiyon salonumuza bekliyoruz efendim.